Hepimizin bildiği üzere kongreler takvimi sürecinde 3 Temmuz'da delege seçimlerimiz başladı arkadaşlar ve 30 Temmuz'da sonlandı. Şimdi ilçe kongrelerimizi yapmaya başladık ve bugün ilk kongremiz Pınarhisar ilçemize gerçekleşiyor. Ben öncelikle Pınarhisar ilçe başkanımıza ve yönetim kurulunda görev almış arkadaşlarımıza teşekkürler ediyorum yapmış oldukları çalışmalar için ve bundan sonraki çalışmalarında da başarılar diliyorum arkadaşlarıma. Biz çok büyük bir aileyiz arkadaşlar. Birlikte bir genel seçim geçirdik ve bu genel seçimlere tüm partilerimizle birlikte emek vererek çalıştık. Ve bunun sonucunda ilimizde Cumhurbaşkanlığında %70, milletvekilliğinde de %46 oy aldık. Pınarhisar ilçemizde de birinci parti olduk milletvekilliğinde ve Cumhurbaşkanlığında. Ben buradan öncelikle Pınarhisar örgütümüze, Pınarhisar halkına şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. Destekleri için çok teşekkür ediyorum. Ve bizler ilçe kongrelerinin ardından il kongresi ve kurultayla bitecek bir süreç geçireceğiz hep birlikte. Şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu parti içi bir demokrasi. Bugün Pınarhisar İlçe Başkanımız tek aday olarak seçime girdi. Başka ilçelerimizde iki aday olabilir. Bu bir demokrasi yarışıdır arkadaşlar. Bu parti içinde kazanan kaybeden kesinlikle yoktur. Bu bir bayrak yarışıdır. Bugün önümüzdeki süreçte seçilecek ilçe başkanlarımız bu bayrağı alıp en üst seviyeye taşıyacağına da hepimizin inancı tamdır arkadaşlar. Ben Gürcan Saatçı olarak siyasi hayatımda hep bunu yapmışımdır. Görevde olayım olmayayım, sade bir üye de olsam partim için emek verdim. Bunları da tüm partilerimizden önümüzdeki süreçte de bekliyoruz arkadaşlar. Biz Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanamadık. Elimizden gelen mücadeleyi verdik. Ancak önümüzde bir yerel seçim gerçekleşecek. Bizim hedefimiz 8 ilçemizde de 8 belediye başkanlığını kazanmak olmalıdır arkadaşlar. Ve bunu da biz seçilmişler değil, tüm partilerimizle başarabiliriz. Bunu asla unutmamamız gerekiyor. Ben bir de bir gözlemim var. Bunu değinmeden geçemeyeceğim. Hep birlikte Cumhurbaşkanlığı seçimi geçirdik arkadaşlar ve milletvekili seçimi geçirdik. Tüm partilerimiz elinden gelen çalışmaları ailesinden, işinden zaman ayırarak katıldılar. Ancak bu önümüzdeki yerel seçim çok önemli arkadaşlar. Bu seçimi kazanmak zorundayız. Şu anda parti içerisinde bir demokrasi şöleni yaşanıyor.
Kendi içerimizde çok büyük bir enerji sarf ediyoruz. Ben bu enerjiyi hepinizden belediye seçimlerinde de bekliyorum, diliyorum arkadaşlar. Hep birlikte güçlüyüz. Hep birlikte başarabiliriz. Ve buna önce inanmamız gerekiyor arkadaşlar. 8 ilçemizi de kazanacağımıza inanmalıyız. Ve biz asla mücadelemizden de vazgeçmeyeceğiz. Yerel seçimlerde başarılı olduğumuz takdirde de genel seçimde mutlaka kazanacağız. Mücadeleyi asla bırakmamalıyız arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Ben buradan başta Pınarhisar İlçe Başkanıma, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Tüm örgütümüze, tüm üyelerimize bugün zaman ayırıp buraya katıldıkları için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugün burada başlayan demokrasi şölenimiz diğer ilçelerimizde devam edecek. Aynı heyecanla, aynı inançla hepimiz yine bir arada olacağız. Hepinize saygı, sevgi ve dostlukla selamlıyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız.